Merhaba. Rodinya'dan Tunç ve Oyun Portal'dan <laughs> Oyun Portal ile Hunger Bunger oynuyoruz.
<coughs>
Hoş geldiniz.
Oğlum insan bir çok yaşa der lan. Alın karpuz yiyin bari.
Abi hapşurdun mu, öksürdün mü anlamadık ki.
Hapşurdum abi.
Abi çok yaşa. Çok yaşa ki bizi taklaya getir.
Abi siz de görün. Berhudar olun. Berhudar olun. Lan karpuz atıyorum sağa sola.
Tunç laglı değilsin değil mi?
Oğlum,
Yok abi.
Ha tamam. Biz arkadaşlar gene takımla oynuyoruz.
Tunç'un şu an farklı işleri var.
Ben Tunç'la Banana takımındayım maalesef.
<laughs> Maalesef.
Maalesef.
Selim abi de Diamond takımda.
Tunçlu olduğun için mi bana?
Aynen.
Yok, Banana olduğu için.
Ya banana.
Babarara.
<laughs>
Banana.
Banana.
Beyler kaçın.
Kaçın şuradan kaçın.
Kaçın.
Topuk.
Geliyorum. Peşinizdeyim. Peşinizdeyim.
Hadi bakalım. Şuradaki sandığı almadan gitmeyelim. Bak taş kılıç. İyi ki almışım.
Abi direkt karşıya gidiyoruz biz hadi.
İyi ki almışım.
Ormana girin beyler.
Taş kılıç var. Aynen. Birazcık uzaklaşalım. Arkadaşlar bu bölüm deli bir like bekleyeceğim gibi hissediyorum. Çünkü bu sefer Tunç var. Biz Selim abiyle ikimiz olduk mu hep yeniliyoruz.
Ben olunca direkt kısalacak süre onu
<laughs>
Ay.
söyleyeyim. <laughs>
Sen Tunç'a güveniyorsan tamam bittin sen.
<laughs> Aynen öyle. Hadi bakalım. Birazcık toplayalım. Şu evin içindeyim ben.
Ben geçen mesela Tunç'a güvenmiştim.
Evet.
Öyle güvendim yani.
Ha o kadar.
O kadar abi. Oo bir ton şey buldum beyler. Gelin size şey atayım, zırh atayım. Sarp al.
Abi at bana.
Sarp sen video çekiyorsun diye sana atıyorum al.
Ha, ondan yani. Normalde vermezsin.
<laughs>
Abi hiç gülme ya. Hadi bir şey daha alalım. Bir şeyler daha toplayalım.
Abi tekneye gel tekneye.
Hadi cidden tekneye gidebiliriz ha. Tekne var mıydı burada? Yoktu.
Yok abi burada tekne yok da. Hadi beyler üzerimize bir şey yapalım. Burada deriler yakışmış.
Aynen aynen. Hadi bir kılıç mılıç bulalım ya. Şuna bak. Tunç çekmiş deri seti. Millet
Abi,
Ya.
Iron set. Tunç deri set.
ya.
Tam bana layık hareket.
Ama deriler yakışmış ya.
<laughs> Hadi bakalım. Aynen şu ilerisine de gidelim be.
Kutu kutu pense gibi. Kutu kutu pense elmamı yerse. Arkadaşım Tunç.
Arkadaş.
Ama bak orada uyumuyor işte.
Tek heceli olmuyor. Sarp da olmuyor. Arkadaşım Sarp.
Arkadaşım Selim taklaya gelse.
Chest alın. <laughs> Chest alın.
Bende var chest.
Aynen. Tunç sen al abi.
Zincir hem de. Aha biri geliyor, biri geliyor.
Bende hiçbir şey yok lan.
Bende de.
Oğlum niye daldın demirli adamı?
Lan Sarp kaç bence. Kaç kaç kaç.
Demirli adamı niye daldın?
Tamam tamam.
Kaç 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 sen kaç biz oyalıyoruz kaç. Kaç.
Taklaya geldi.
Oo.
Abi bir kalbim kaldı yani adama ben saatlerce tek başıma nasıl kapıştım adamla?
<laughs> Noob diyor sana.
Sarp. Sarp Sarp.
Efendim abi.
Al abi.
Abi bana da at.
Sağ ol abi.
Oo demir kafa demir kask.
Bunları hak ettim diye mi veriyorsun yoksa iyi niyetinden mi?
Şey, demir kafa demir kask ne ya?
Hak ettin diye abi. İkisi de.
Al abi o zaman.
Ya şey yok mu oğlum? Kılıç mılıç çıkmadı mı adamdan?
Abi yok.
Yok abi. Tahta bul çıktı bir tane.
Ha tahtayla gelmiş.
Zincir zırh var vereyim mi?
Yazık. Yok abi benim zırhım var ya. Gelin gidelim. Ayak alın.
Ya yalnız bir şey söyleyeceğim. Hani bildiğin ne yaptınız geride? Merak ediyorum hani şeyden soruyorum.
Geride mi?
Normal. Hayır ben çünkü bayağı bir kapıştım adamla, sonra geldiniz ya.
Nasıl ne yaptınız geride?
Abi
Hiçbir şey yok ki oğlum elimizde. Ne yapacağız biz?
Ha, sizde kılıç yok değil mi?
Lan ha evet.
Şu an var.
20 mı gireceğiz?
Bak ya.
<laughs> Aa,
Yani ben onu alıyorum. Hop lan.
pardon Brawler attım ya. Sandığı açayım.
aa ben Brawler almayı unutmuşum.
Ya Selim abi bak. Trolleme.
Tamam abi. Hadi gidiyoruz.
Bak zaten şu an biz zaten banana takımıyız.
O onun işi değil zaten.
Yani bir yamuk yaparsan.
Sarp.
Efendim abi.
Banana.
Silahın var mı?
Benim taş kılıcım var bir tek. Selim abi aşağıdan yardırıyor, yetiş bize Tunç.
Aynen aynen gel abi.
Selim abi nereye gittin? Tunç kaçırdın, kaçırmadın değil mi bize?
Tutamadım kaçırdım.
<laughs> Aşağı iniyorsun abi, solda bir yapı. Oo.
Kaçan kovalanır.
Oo, bu sefer birinciyiz Sarp.
Abi
Yani ilan edebilirsin taklitçilere.
Abi mi? İlan ediyoruz.
neden abi?
Birinciyiz ama tabii ki
Sınıra yakın mısınız?
Evet, soldaki sınıra yakınız.
soldaki sınır nasıl bir tabir abi? Hop abi ha tamam ulan ödüm koptu Tunç.
Abi soldaki sınır yani.
Tunç.
Hadi kaçalım.
Neredesin?
Öyle çıkılır mı ya? Oo taş kılıcı var Tunç'un.
Oo. Oğlum var mı bir şeyler sende?
Bende mi? Yok ki.
Kılıç mılıç.
Tahta kılıç var, vereyim mi?
Şimdi bakın taktik bu. 3 kişiyiz.
Aynen alabilirim.
Selim abi biz Tunç'la giriyoruz tamam mı? Çünkü sen ortaya gelirsen sana vurma ihtimalimiz var.
Tamam.
Sıkıntı olur. O yüzden ilk Tunç'la ben önden bir giriyorum veya Tunç duruma göre. Sonra diğeri çekilip siz giriyorsunuz falan öyle yani. Klasik.
Tamam abi alırız ya. Sıkıntı yok.
Alacağız yani. Şu an bayağı geliştik. Bunu kazanalım bari. O kadar da noob değiliz.
Yalnız bu nereden bulmuş demir chest falan?
O kadar nobuz Sarp.
Ortadan herhalde. Şurada bir sandık var.
Oo. Aynen. İçeride de var.
Abi buraların içi full sandık zaten.
Aynen öyle. Benim bir ayakkabım eksik. Tunç var mı fazladan?
Abi yok, bir ayağımdakiler var, vereyim mi deri?
Beyler crafting table bulursanız bana haber verin.
Valla deri alayım.
Haber. Haber verin.
Tamam abi. Sen bizi görüyorsun değil mi? Hop lan.
Oo.
Ödü.
Bu kendi kendine brawler atan ilk noob.
Abi Tunç attı.
<laughs> Ya sandık açarken oluyor hep ya.
Hop.
Taş
Bak bak bak.
Lan oğlum versene şunu hemen.
kılıç buldum.
Lan ne aç göz adamsınız ya.
Abi aldım atıyorum işte, Allah Allah. <laughs> Bende var yok.
Lan var ya oğlum.
Kavga etmeyin. Kavga etmeyin.
Taklaya gideyim.
Ya peşin hükümlü davranıyor.
Bak. Bak ya nasıl vuruyor ya.
<laughs>
Nasıl vuruyor ya.
Allah Allah ya.
Abi dur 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 dur. Oo beyler. Bir şey yok burada.
Ciddi misin abi?
Bir şey yok.
O beyler.
<laughs> Hadi hadi bak şimdi bu bölümü kazanacağız ve sonda beraber kapışacağız değil mi beyler?
Aynen öyle. Ben Tunç'la kapışamayacağım.
Oo büyü bastım.
Biz seni yiyeceğiz abi.
Büyülü kılıcım var.
Oo büyülü kılıç mı?
O güzel, harikasın.
Aynen.
Ben de bir bakayım.
Abi chest refill 1.7 dakika ha.
Lan dur.
Aynen aynen.
O zaman ortada kalalım. 3 kişi gelemez kimse.
Kesinlikle.
Ortada kalalım, ortada. Bak yan yatmışlar abi bunlar.
Abi onlar Engin Altan yan yatağın.
Sarp Atilla düz yatağın.
<laughs>
Çaltan kılıç.
Hop ya. Boşuna canım gidiyor ya.
Ya ne oluyor? Ne oluyor? Ne yapıyorsunuz ya?
Abi, bak bir buçuk kalp eksik.
Kafalığım yok benim ya beyler. Kafalı olan var mı?
Yok abi valla.
Altın kafalık var, vereyim abi ben sana.
Ver abi. At kafası. Ne oldu oğlum? Taklaya mı geldiniz lan burada ha?
<laughs>
Sizin ağababanız kim lan?
Sizin ağlamanız ki.
Niye taklaya geliyorsun? Ha?
Ha? Niye geliyorsun? Ha?
Yalnız şaka baka kimse gelemez buraya şu an. Var mı lan bize yanma?
Niye?
Çünkü benim zırhım iyi baya.
Oo, herkesten Dream var. İki kişi olan. Ben Dream takımında mıyım ya?
Yok yok, diamond.
Diamond'da mıyım?
Aha geliyorlar.
Bir kişi geliyorlar.
Geliyorlar.
Gel buraya. İki kişi gel.
Hücum.
Oha.
Oha oha.
Oy.
Biraz öldürsünler birbirlerini. Bırak.
Aynen aynen, bırakın. Bir kaçalım kaçalım.
Bence biz topuk abi.
Aynen.
Direkt kaçalım.
Kaçalım.
Hiç uğraşmayalım.
Bence deathmatch'e kalalım ya.
Aynen, o yüzden kaçalım diyoruz ya zaten. Yoksa öleceğiz.
E tamam niye bari?
Abi bağırırım.
Chest refill geliyor abi 29 saniye.
Ama bunların hepsi ortaya gidiyor.
O ya.
Lan.
Şunları. Aha şunu indirelim.
Onu alalım, onu alalım.
Aha biri var.
Onu alacağım ben. Onu alacağım ben. Onu alacağım. Onu alacağım. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Helal be Selim abi be.
İşte bu.
Var mı abi bir şeyler?
Abi bir dakika dur hemen. Ne aç göz adamsın. Demir set çekmişsin ya.
Abi hayır, bir tek ayaklık lazım. Oo birileri mi geliyor? Kaç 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 kaç.
Ayaklık mı lazım?
Kaç kaç abi. Tunç nerede ya?
Abi bulacağım sizi. Dur dur dur.
Oo geliyor geliyor. Tunç neredesin abi harbiden?
Abi kaç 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 kaç.
Abi sizi kovalayanların arkasından ben de geliyorum.
Tamam tamam. Sola dön. Sola dön Sarp.
Aynen aynen, sola döndüm. Buralar şey oluyor.
Lan! Vurmayın oğlum vurmayın. İkisi bana geliyor. Oha öküz gibi vuruyorlar ya. Kaç.
Tunç girelim Tunç, 2-2 Tunç.
Girelim.
Tunç girin abi. Girin.
İndir bunu Tunç, vur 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 vur.
Öleceğim lan.
Abi kaçıyor. Canı azaldı onun.
Tamam tamam. Tamam yardır yardır, bunu bırakma. Selim abi ölümüne kaç abi.
Abi ölümüne kaçıyorum zaten. Arkama bile bakmıyorum ya.
Tunç bunu indirmemiz şart abi.
Aynen.
Bundan çıkanlarla zaten kazanacağız oyunu.
Abi kaçıyorum.
Takım arkadaşı gelmesin ya. Ne oldu?
Takım arkadaşı ölmedi değil mi?
Yok yok.
Karşıdan da biri geliyor ha. Abi of, ortada buluştu bunlar. Birini alayım bari.
Abi bırak bırak. Kaçın kaçın.
Helal helal, al al al, kaçma. Hop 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 hop, aldım hepsini, kaçıyorum.
Kaç. Benim peşimde biri var mı ya? Biri bana vuruyor.
Var var. Var abi kaç.
Olta atıyor galiba.
Abi.
Olta atıyor lan galiba.
Tunç bunları bölüşmemiz lazım abi.
Oğlum lan beni bırakmayın oğlum.
Ne var? Geri dönelim abi. Selim abiyi alalım.
Lan oğlum sınırdayım ya.
Tamam.
Niye böyle yapıyorsunuz?
Neredesin abi?
Abi az önceki... Aa evet arkanızdayım. Karşıdaki kim? Sen misin Sarp?
Bu benim aynen.
Tamam.
Gel indirelim onu.
İndir.
Hadi dön abi.
Tunç yardır.
Gel lan buraya. Gel lan buraya teneke. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Sen kimi kovalıyorsun lan? Ha?
Selim abi.
Aa öldüm.
Oha sen mi öldün abi? Ulan ben öldüm.
Tunç Selim abi aldı Tunç.
Abi ya. Ulan. Ne
Lan Tunç beni aldın oğlum ya.
kadar at kafası bir insanım ya.
Ya takla. Neyse tamam.
Oha oha.
Sarp vur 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 vur. Oğlum şeye kaçın.
Canım az benim.
Deathmatch'e kalın.
Tunç girme abi.
Taklaya geldi.
Abi canım çok az.
Sen ona girsene. Tunç bayağı vurdu abi ona.
Ay ama canım da çok az benim de.
Ha.
Benim biraz topuklayıp can toplamam lazım.
Sen deathmatch'e kal abi bence.
Aynen aynen. Hiç uğraşma deathmatch abi.
Peşini bıraktı o senin. Oradan çıkma.
Benim yemek yemem lazım. Yemeğim yok.
Oradan çıkmasaydın yerdin. Binanın içine gir.
Hop hop geldi geldi kaç.
Aa kaçmam lazım.
Sarp!
Yardır abi.
Full kaçmam. Full kaç. Full kaç.
Üçüncüsün ama bu arada.
Aynen. Abi üçüncüyüm de hayır hiç şey yok.
İlk üçtesin.
Yemek yok. Hiçbir türlü
30 saniye kaldı.
deathmatch'e kalınca can fulleniyor mu?
Yok.
O
Yok fullem.
Ama o ara yersin yemek.
zaman sıçtık.
Yemek.
Yok ki yemek hiç yok.
Oha lag oldu ya.
Ya vur abi vur bari.
Aynen.
Vur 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 vur.
Lag oldu ya.
Boşuna kaçıyorsun.
Öleceğim abi.
Adam sana vuruyor abi. Boşuna kaçıyorsun.
Abi öleceğim. Hakkınızı helal edin. Lag oluyor bende.
Abi dayan 10 saniye daha dayan.
Hadi lan. Sınırdan koş sınırdan.
Oo canı gitti onun. Tamam koş Sarp koş koş koş.
Ah. Koş.
Lan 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 be.
Lan bir
Ya,
Bir saniye.
saniye kala ya.
çok fena kestiler seni ya.
Ulan be. Abi var ya hiç mi yemek olmaz? Tüm envanterim dolu. Hepsi kılıç, saçma sapan zırh mır. Selim abi yok hiç yemek yoktu.
Sen hiç yemek bulmadın mı ya?
Olsa zaten bir yere kaçıp yerdim de. Bir de işin sakat kısmı hani Tunç seni aldı yanlışlıkla. Biz orada hani
Evet ya.
Kötü oldu evet.
sen ölmeseydin 3'e tek biz elbet alırdık. Evet arkadaşlar yani oyunun başlangıcında dedik kesin alacağız bu oyunu. Olmadı. Kısmet değilmiş.
Ama ilk üçe girdin Sarp.
İlk 3'e girdim aynen.
Sıkıntı yok.
Banana takımını temsil ettik. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Selim abinin ve Tunç'un kanalını açıklamadan bulabilirsiniz. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Tekrardan izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.